Karşı Clove Türk. Hadi bakalım. On my way, on my way. I'll smoke off.
Main, main, main.
Three.
Reyna'mız bayan. Jet'imiz entry verdi amık salağa.
I missed my arrow, sorry guys.
Çok güzel. Pushing in, pushing in from short, yes.
Two short, three.
Spike yerleştirildi.
One on Raven. One Gen. Under Heaven and Gen. Oo, short'tan da girmiş biri. Good shot. Oh, last short. Bismillah. Nice one man. Great shit buddy. Harikasın be çocuğum sen. Aferin sana. Aferin sana. Harika. Harika. Sova Türk. Sova Türk. Türk gücü abi. Damlacım niçin? Son maç falan olabilir bu. Muhtemelen hatta son maç çünkü saat çok geç oldu. Ya win alırım bunu. Artı da kapatırım artık. Bunu winler kapatırız. Saat geç oldu çünkü, evet. Evet Damılcım, yarın da erken bir yayın açıp öyle gidelim mi Ikea'ya? Ne dersin? Tamam, anlaştık. Bir boş gibi. Someone mid.
They smoke short.
I smoked short off.
Nothing I made.
I smoked mid off. Someone mid. Someone's gonna be short. İyi. Killjoy'umuz çok iyi kuruldu.
One A.
I'm going A. Smoke in 10. Good shot.
So
Last main. Good work guys. Good round. Çok güzel. Kimse ölmedi bu round. Harika oldu. Harika.
what do you say?
Harika agalar.
Wait.
Paraları var bu el. Yarım yamalak ama. Killjoy aynı şekilde kurulursa bu round'u alacağız.
Your name sounds familiar.
Sova join B.
Is what?
I feel like I remember you. I'm gonna reveal for.
Many B. Yeah. Nice reveal man. They're going back, they're going back, they're going back. Okay, they're not.
One, like close. I think it's so far.
Yeah. So minus 26. B main.
One's coming back.
Bayağı tilt edici oynadık da takım bir türlü tamamlayamadı ya onu.
Ya oyunumuz bir tamam. Baksana abi, berbat oynuyor Reyna. Oha, iğrenç oynuyor oğlum. Should be half.
Taretimiz gitti.
Smoke in 2 seconds.
Ayakta kalan son.
Berbat oynuyorlar abi bizim çocuklar.
Son 30 saniye.
Çok kötüler. Çok kötüler. Whiffleme hakkın olmayan bir yer yani ora. Ben Clove'la da entry olarak oynuyorum. Benim Clove'la olan entry sayım Neon'dan fazla oluyor genelde.
Son 10 saniye.
Çok güzel. 9 saniye kaldı. Canı az. Sova'mızın oku var.
Spike yerleşti.
Ah be. Ah be. Good work man. Great shit buddy. Aferin sana. Güzel oynadı. Aferin. Biz de çok iyi oynadık ama. Yani iki entry'lerini aldık adamların ya. Şuna bak. Şimdi şöyle bir şey yapacağız çocuklar. Clove ultileri var. Paraları yarım yamalak. Short'a smoke atıp içinden oynayayım.
She is.
Short'a smoke atayım. İçinden oynayayım. B giderlerse B smoke atarım. Yeah, I will. Tamam, one main atayım önce. One way out.
You smoke mid.
Okay.
He jumped up. I'm holding that.
Maybe mid too.
Link someone. Two mid.
I'm so bad.
Ne yapıyorsun?
I mean,
Alright.
Daha hazır değil.
Phantom now.
Good work guys. Çok güzel.
Super, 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 super.
Süper oynadık. Ellerimize sağlık.
Sis atıyorum.
Şimdi bu el yine A oynayacaklardır.
Thank you.
Ama bizim B'miz boş. O yüzden ben B'ye gidiyorum. B'de bu sefer smoke içi oyunu yapmayacağım. Onu tahmin ederler ve bayağı bir muhtemelen bu ele alırsak ve Spike'ı kuramazlarsa tahminimce diğer el yine ekolar. I can't one way, sorry. On my way.
I'm not picking, Jesus.
On my way. Request a smoke from me. My smoke is ready. Good work. Okay. Okay. Good work. One way? Okay. Sorry, sorry. Didn't hear. Ulan duymadım. Is Jett there? Okay. Nice. Good work Reyna. Of, asist kastım hepsinden, çok güzel. Sorry man, I didn't hear. So sorry for that. I'm so <laughs> sorry. What the fuck?
Our Reyna is fucking Terminator, man.
<laughs> Nice one guys. Nice one. Nice one buddies. Harika. Demedi zaten one way falan, duymadım ben. Duymadım. Geç söyledi, evet, ben duymadım çünkü.
I no, I take man's money.
Paraları yarım yamalak. ISO ultileri var.
I said.
Mid oynayacağım. Niyeyse içimden öyle geldi.
Sova mid. Many mid.
Oh, you got me.
Good work, good work.
Mid house. He's gonna pick with the shield, bro. Yeah, he's picking with shield. I'm not picking. B.
B main.
Should be out.
Yeah.
They're out.
One lane. One lane.
One lane, one side.
One planting.
Planting.
Spike yerleştirildi.
I'm not sure. Maybe he went box. I'm not sure. Stairs.
Lane, lane, lane. Atsam mı ultiyi? Atmayayım. Nice, good work. Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Oh my god.
Harikayız arkadaşlar.
Body shot warrior.
Gold MVP olursa 50 TL var mı başka atan?
Fuck away from you.
<laughs> Ya gerek yok arkadaşlar, olabiliriz. MVP muhtemelen oluruz.
Sexual harassment. I'm reporting you.
Oluruz. Ben saldırıda çok agresif yaparım, olurum MVP.
Your life gone. Career gone.
Skor 6-0 bu arada buradan bütün GS'li dostlara selamlar.
Please don't cancel me.
Niye lan? 6-0'la GS'nin ne alakası var bilmediğimden soruyorum.
Look, I trade.
Ne olur Twitter'a atmayın.
Oh my god. Wow.
Kesin böyle birilerinin canını yakacak, canını
Woman sharing money. That's a real
Yeah.
sıkacak bir şey bu ve
Not woman.
Enjoy it. Only one.
Twitter'da ağzıma sıçacaklar.
Independent woman, guys.
6-0 yenilmişlerdi Fener'e.
Of course.
Ben bilmiyordum Twitter'daki arkadaşlar. Özür dilerim çok. Ne olur, ne olur ailemin adresini bulmayın. Good shot man.
Good job.
Oba, boku yerotti. Hoppala.
That has
Oynamayacaklar, oynamayacaklar. I think they'll go back guys, watch out.
one middle.
Or they might not. Someone's mid. I'm going mid.
Sis atıyorum.
One mid at least. One B main, one mid.
Oh, he's one.
Smoking shot.
One short.
One guy short. He might go back.
Yeah. Nice shot.
Going back the.
Guys, Sova and Jett.
Smoke in 5.
Two shots.
Nice.
I have the spike on mid.
Ortada düştü. Son 30 saniye. Bir düşman kaldı.
Good work. Last unknown.
He's in spawn. He's trolling.
Trollüyor mu? Good work guys. Nice, çok güzel.
Well played.
Çok güzel. 7-0 hadi oğlum. Anlaştık. Ben haftaya 40K çıkarıyormuş gibi düşünüyorum o zaman.
Just gonna hold on up on A main.
Drop atarım.
Can we switch with up?
I can drop Killjoy.
They know you were opping A main.
Yeah, the guy tried to op me last round here.
Ben ne yapsam ya?
They smoking short, so you should maybe go mid or B.
Çok ultileri var.
Yeah, I'm playing bottom mid.
Çok defansif oynayacağım.
Can someone else go A?
Rotate hazır oynayacağım.
No, can you give me just B?
Clove, you can play 3.
I make pressure.
Clove, smoke one way.
Alright.
One A main.
Alright.
Someone buy me. Thank you.
One way out. On my way.
I think it's fast A. I think it's fast A.
Reyna'yı aldı.
We can play retake.
Good try.
That's all box.
Nice. Good shot. Good work.
Nice. So
Left and right. Both right.
Right, right, both right.
Vuruşa bak vuruşa. Vuruşa bak vuruşa.
Don't have to fight it. Let me just get first contact.
Nice shot man. Bizim Jett de yalan attı ona. <laughs> Beter olsun. Güzel. Umarım 1v3 atmaz. Çünkü Sova'nın canı az. O beni biraz gergoluyor. Iso'ya bayağı zorbaladık. Evet, Iso'yu çok zorbaladık. Güzel oynadık. Oo, nice. Her round Iso'ya atıyoruz. Her round Iso'ya atıyoruz. Birer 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 atıyoruz kafasına Iso'nun.
Nice, guys.
Nice one guys.
Nice, guys. Nice call.
Şimdi Killjoy'u sen atacaksın bana canım. Could you drop me?
I'm gonna up you, man. Of course I can.
Thank you so much man.
Can someone play? Thank you. Let's play 3 towards A main.
Oğlum çok paraları var ya. Bu kadar 2 round aldılar.
Like 1 3, 2 A main, 1 fighting A main.
Adam 9K para biriktirmiş.
Killjoy can play setup on B. Maybe Clove go A.
Yeah, okay.
Thank you, thank you very much.
You're welcome man.
Can you break the flash if it comes?
Yeah.
I shot it through the wall.
I'll smoke on your call. On your call.
He's low, he's low, he's low, he's low. He's low, he's low. Sova is low.
One mid going short.
I made going
Short smoked off.
Okay, I'm gonna run to B. I'm gonna run to A.
on B main.
Going back to B. I'm going back to B.
Nice. Sova mid. Two mid.
Reyna middle.
I'm behind them guys.
Gizlice bakmak yok.
Don't you?
They're going back on mid. Good work.
Yeah, going short, going short.
Spike A'da düştü.
Go. One more. Last guy short.
In short.
Bu kızı ben hatırlıyorum.
He dashed.
Hatırladınız mı reisi?
Close door.
Son 30 saniye.
Get out left.
Spike yerleştirildi.
Reisi hatırladınız mı? Ondan haber verin. Reisi hatırladınız mı?
Fuck him, guys. Fuck him. Fuck him.
Reisi hatırladınız mı?
Whoa, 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 whoa.
Aa, ağzıma veriyorlar ben bomba çözüyorum diye. Hop. Bayan var takımda amık çocukları.
They're playing.
Bu yarının
Jett Reis bu. Ben nerede duysam hatırlarım bu çığlığı. Bu bizim özürlü Jett Reis. Yine Ascent'te gelmişti özürlü Jett.
I want some Swedish meatballs.
Üçüncüye geldi.
I have some right now next to me if you want.
Yeah.
Oh my god.
I'm eating while I play.
Reis hatırladı.
Eating meatballs, Swedish meatballs.
Where are you from?
Motivasyonunu seviyorum reis. Neden ya başka kızları aklımda tutmuyorum Damlacığım.
Finland. Your neighbor. I'm your neighbor.
Bu kız sürekli mal gibi çığlık atıyordu da ondan aklımda kalmış.
Satana perkele. Why you speak? <laughs> This guy thinks he can use ult me.
No.
Good work.
Super, super.
Okay, he's on <laughs> the box.
Not super.
One top mid.
He's on the box, watch out.
Supernova, Nova. Can't stop. Viper. Stella. Top mid one still.
Yeah.
All three, all three.
70 on Sova.
On site. Up mid.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
70, 70 under.
What the fuck?
What the fuck? Okay.
What the fuck?
Wait.
You are. What the fuck is he doing?
Ay çok ayıp oldu lan.
Taraf değiştiriliyor.
Çok ayıp oldu lan. Oğlum çok ayıp oldu lan. Bu adam bir sinirlendi, buradan comeback yiyeceğiz, ağzımıza sıçacaklar.
This Jett, he's sleeping, no?
Ağzımıza sıçacaklar.
Take
Dash attı bir de üstüme.
a flash. For the team.
Ay.
Okay, so what I want you to do is when you flash, flash out from the box and out, and I go updrafting and I go killing the guy on site.
Sentinel'ları da yok.
Okay.
Savunmaları çok zor. Aga.
Can you insta arrow but in the Jera?
Siksem adamı çıkarıp yatırıp siksem adamı bu kadar üzülmezdi muhtemelen.
Thank you very much. There we go fast. Let's go.
Where is your estetik bir şey yok. Duyamaz ki. Şey, shift'le zıpladım.
Let me just get the first contact here.
Shift'le indim yere. O yüzden durun. Nice. Good work Jett. You're the best.
Super, super. Good flash, Reyna. Thank you.
Stairs. Thank you, Reyna. He's on left. He's on left in smoke. 1, 2, 3.
One more.
Bir düşman kaldı.
Let's go.
Last market actually. Nice, good work guys.
Super, super.
Supernova. Nova. Bana MVP lazım ama.
Market.
Market one.
I'm gonna
Nice, good work. One CT.
CT, CT, CT. Can you smoke CT?
No more smokes left. Smoke in 10 seconds.
I go, go, go.
Nice. Smoke in 5. Smoke in 2.
B can't take long.
Market.
Maybe
Nice.
Bir düşman
Good work.
Yeah, could be fine. Maybe behind.
Could be anywhere.
Time.
Could be behind, yeah.
Could be anywhere.
Why is your turret facing the other way? <laughs>
<laughs> I see you.
It's CT.
Okay. I'm gonna peek him and down.
Just peek off me.
Good work guys. Good round. Great shit.
Perfect.
Harika bir round oynadık. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Ultim geliyor. Bir orba.
Sova, Sova, where are you from?
Same again.
Aa, Sova kill'i bize gelmedi lan harbiden. CT'den o
Oh.
Блять, блять.
kadar fazla hit atmışız ki adama.
Yeah.
Harika.
Kardeş.
Seni 3 vurmadan el alamıyorlar.
Habibi.
Olsun olsun.
Joking, joking, chill, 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 chill.
İyiyiz.
I know it's not
Where are you from, Reina?
Bak kimse toksik değil.
India.
Kazandığımız maçların ve MVP attığımız maçların hepsinin ortak yanı kimsenin toksik olmaması.
Yeah, I thought you were gonna say something else, but no.
Herkesin normal insan olması.
Where are you from?
I'm from Turkey.
But
Oh,
Ya. Right side Jett off.
He ulted the
Short smoked off.
Run way.
nice, Killjoy.
Good shot man. Nice, nice, nice. Garden smoked off.
Nice, Killjoy.
Bir düşman kaldı.
Nice.
No, guys, lose.
He's out. Down, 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 dice.
Inside.
You need to break the door.
Chill, chill.
Good work guys. GG. Thanks for the game.
GG's everybody.
Have a good night.
Have a wonderful day.
Harika winler. Çak bakalım. Gel çak. Gel çak. Oh.
Biz buzumuzun eriyiz Damla ablama selam abi, bir de senin gibi sigma olmak istiyorum.
Wow. Emir'in sana selam var ihtiyar.
Aa,
Teşekkür ederim canım. Çok sağ ol, çok sağ ol. Eksik olma.
Emir çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Teşekkürler. Oh, artıdayız yine. 1, 2, 3, 4 MVP. Ben bugün size iyi hizmet ettiğimi düşünüyorum. Bugün biraz daha kısa açtım ama yarın tamamlarız gencolar. Teşekkür ederiz.
Yarın ağaç yiyin.
Yarın tam dur onu planlayalım.
Bak, bak bir dakika.
Off stream planlayalım. Hı.
Planlamaya gerek yok. Sabahtan 2'ye. Öğlene doğru buz. Buzdan gelmemiz maksimum 6-7. 6-7'den sonra.
Yarın futbol maçı var mı? Yarın futbol maçı var mı?